Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çorlu'da Renault bayisine geldik ve Dacia Dokker'u çekeceğiz. Araç ambiyans paket, yani en boş paket, doksan beş beygir, iki yüz yirmi Newton metre torka sahip. Aracın sıfırdan yüz değeri on iki buçuk saniye. Şimdi araç, araçta güvenlik olarak A B S yani anti blokaj fren sistemi, A F U yani acil fren destek sistemi, E S P elektronik denge programı, ön yolcu hava yastığı, sürücü hava yastığı gibi özellikler bulunuyor. Araçta arkadaşlar Bluetooth, U S B girişleri bulunuyor. Ön tarafta iki adet hoparlörümüz bulunuyor. Araçta eğer hani siz isterseniz yedi inç, e, ekranda gelebiliyor, yani navigasyon görüşlü. Şuradan devam edersek arkadaşlar aracın görüntüsü yani bir ticariye göre güzel. Ticariye göre gayet güzel ve hoş. Araçta opsiyonel sadece arkadaşlar çelik jant olmuş. Farları falan aracın gayet güzel duruyor. Tabi sis farları dolu pakette olduğu için buralar boş kalmış arkadaşlar. Şurada ızgaralardan devam edersem gayet şık bir görüntüye sahip. Yani bu araçlar genellikle ticari olduğu için arkadaşlar bunlarda genişlik daha önemli. Şurada aracın zaten fiyatı falan yazıyor. Ama bu aracın doksan üç bin beş yüz fiyatı var arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Araç altı ileri manuel şanzımana sahip. Burada devam ettiğimizde şöyle aracın içine geçelim. Aracın içinde şöyle bir görüntü bizi karşılıyor. Bakalım neler varmış. Size detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi araç direksiyonuna da başlarsak direksiyonda pek bir özellik yok arkadaşlar. Boş diyebilirim. Şöyle kapısını kapatalım. Dışarıdan müzik sesi gelmesin. Yani buradan Bluetooth'la bağlantı değil de buradan ses açma ses kapatma ayarları yapabiliyorsunuz şu kısımdan. Burada bir ekran bizi karşılıyor. Tabi bu araçlar hep hani inme çıkma çok olduğu için hep akü yanıp sönüyor akü ışıkları. Malzeme kalitesinden bahsedeyim size. Sert plastik kullanılmış arkadaşlar. Yukarıda da bölmelerimiz var. Geniş bölmeler var. Şöyle bakarsanız e, buralara yani ya bayağı malzemesi var yani. Buraya istediğiniz malzeme koysanız da kolay kolay dolmayacak bir şey. Sonuçta ticari yani bu araçlarda bölmeler önemli. Buradan devam edersem burada klima yerlerimiz bulunuyor. Şöyle göstereyim. Burada merkezi kilit sistemimiz. Ya dediğim gibi bu biraz ufak olmuş. Yani burada bir yedi inç multimedya ekranı olunca daha şık durur. Onun da fiyatı yanlış hatırlamıyorsam üç bin beş yüz T L gibi bir şey olması lazım. Burada A U X girişi, U S B girişleri bulunuyor. Aşağıda manuel klimamız bulunuyor. Manuel klimanın aşağısında iki adet bardaklığımız bulunuyor arkadaşlar. Şöyle orada çakmaklığımız. Araç dediğim gibi altı ileri.
Buradan devam edersek şöyle bir torpidomuzun içi de gayet geniş. Yani araç aileye gidecek bir araç arkadaşlar. Şöyle devam ettiğimizde pek bir şey kalmadı aslında önde size gösterebileceğim. Şöyle tekrar göstereyim size. Yani malzeme kalitesi dediğim gibi sert. Yani zaten sert anlaşılıyor sesten. Burada da pek bir şey yok. Sadece cam açma kapatma koymuşlar. Yani merkezi kilidi buraya alabilirlerdi. Mesela benim Honda'da burada hem sağda hem de solda yolcu kısmında bulunuyor benim. Burada tek olarak koymuşlar. Burada dediğim gibi kolçak yok. El freni var sadece. E artık konfor olarak bir kolçak koymaları gerekiyor. Her arabada olması gereken bir şey. Ha, başka bir şey de yok arkadaşlar. Şurada aşağıda E S P tuşumuz var. Torpidoyu kapatalım. Aracın arkasına doğru geçelim. Şimdi arkasına geçmeden önce arkadaşlar bakın burada mesela kameranın fiyatı gösterilmiş. bin T L. Ondan sonra park sensörünün fiyatı var arkadaşlar. Şurada hemen göstereyim size. iki yüz yetmiş yedi T L. Step multimedya ekranının arkadaşlar fiyatı dört bin iki yüz on iki T L'ymiş. üç bin beş yüz değilmiş. Artmış fiyatlar. Buradan devam ettiğimde yani burada aksesuarların fiyatları yazıyor. Led far arkadaşlar. Bakın araca led far, yani bu farı eklettirmek isterseniz yedi yüz yetmiş sekiz T L fiyat biçmişler. Kazcar spor pedal paketi de şöyle göstereyim yedi yüz doksan altı T L. Tabi burada hani hem Renault hem Dacia birleşik olduğu için fiyatlar birbirine yakın. Şurada bakın kolçağın fiyatı. Yani kolçak olmazsa olmaz demiştik. Bakın kolçağın fiyatı da yedi yüz on dört T L. Duster kol dayama diye geçiyor. yedi yüz on dört T L bir fiyatı var. Şuradan aracın arkasına geçelim. Aracın arkası şöyle bir görüntü bizi karşılıyor. Şöyle binelim. Yani biraz hissiyat olarak güzel bir araç. Şöyle görüntüsünü de göstereyim. Yani arka yolcudan şöyle bir görüntüsü var aracın. Yani araç güzel, hoş olmuş ama tabii arkası biraz daha geniş olabilirdi. Ama benim boyum bir seksen. Benle bile şöyle bir mesafe bırakıyor. Yani burası güzel, hoş olmuş. Ama arkada dediğim gibi bir şurada çakmaklık var sadece. Yani burada U S B bağlantısı olsa daha iyi olurdu. Sonuçta yani çakmaklık artık kullanılmıyor. Burada koltuğu katlamışlar. Bu koltukların hepsi katlanıyor arkadaşlar. Yani arkada daha iyi alan sağlanmak için bagaj kısmında. Onu da biraz sonra size göstereceğim zaten. Şurada yukarıda bölmelerimiz var. Şöyle yukarı kısımda. Yani buraya da istediklerinizi koyabilirsiniz. Bakın oraya çakmaklığı da koymuşlar. Yani küllük tam yukarıda görünüyor zaten. Şöyle aracın artık arkasına geçme vakti geldi. Şurada da geçen çektiğimiz araçlar bulunuyor. Bakın. Clio. Aracın arkasına gelelim.
Aracın arkasında güzel ve e, şık bir görüntü bizi karşılıyor. Tabi ticari olduğu için e, araç yani çok bir aksesuar kullanılmamış. Yani Dacia Dokker yazısı var. E, orada bir sileceğimiz gözüküyor. Yukarıda antenimiz falan yok. Şu yukarı kısmı arkadaşlar normalde e, bagaj sepeti falan konulabiliyor. Yani şu üst kısma bagaj havuzu konulabiliyor. Yani bagaj yetersiz kalırsa o kısma da bagaj havuzunu alıp kullanabilirsiniz. Ya bunun açma konusunda şimdi normalde diğer araçlarda Doblo olsun, Fiorino olsun tekte açılıyor arkadaşlar. Bunun bagajı bakın hem ilk başta sola açmanız gerekiyor. Şöyle sola açıyorsunuz. Şöyle sola açıyorsunuz. Açalım. Sola açtıktan sonra şöyle bir şöyle tekrar aşağı indirip bir daha açmanız gerekiyor. Yani iki kere uğraşacaksınız. Yani bir eliniz doluysa bagajı açmak sizin için biraz zor olabilir. Bagaj gayet geniş, güzel. Burada perdemiz de bulunuyor. Yani aracın içi göze gözükmemesi için bir perde konmuş. Burada krikomuz falan bulunuyor. Şurada bijon anahtarımız falan bulunuyor. Ya dediğim gibi koltuklar yattığı için araç yani gayet geniş bir alana bürünebiliyor. Şöyle yaptığımızda, şöyle kapattığımızda yani şöyle kapattığımızda perdeyi gayet şık duruyor arkadaşlar. Yani perdeyi kapattığınızda aracın içerisi neredeyse gözükmüyor denilebilir. Ha, tabi burada da hoparlörler kullanılmış arkadaşlar. Arkada da öndeki gibi. Perdeyi kaldırıp çektiğinizde yani burada iki adet şöyle göstereyim hoparlörler bulunuyor. Yani koltuklar yatınca arkada tabi geniş bir alan size karşılıyor. Dediğim gibi aracın bir buradan açılışı var arkadaşlar. Yani o biraz eksi olmuş. Yani araç tek bir kilidi olsa daha iyi olurmuş bence. Şöyle devam edersem. Yani tek olması kötü olmuş. Tabi dediğim gibi aracın fiyatı e, diğer firmalara yakın. Yani Fiat Doblo'nun şu anki fiyatları yüzde yüz yirmi bandında devam ediyor. Fiat Cargo'nun mesela doksan bin, Fiorino Cargo doksan bin. O şekilde devam ediyor. Ya bu araçta ekstra arkadaşlar tekrardan göstereyim. Jantımız, yani bu on beş inç çelik jantlar ekstra olarak gelmiş. Yani dediğim gibi arkadaşlar artık ticari araçların fiyatı da bayağı arttı. Ya bana kalırsa bu araçların fiyatları kolay kolay düşmez. Eğer hani araç falan almak istiyorsanız elinizi biraz çabuk tutun. Yani aracın görüntüsü böyle arkadaşlar. Far yapısı olsun. Tabi bu araçta aksesuar falan kullanılmamış. Ama gayet güzel duruyor. Şöyle yandan da bir görüntüsünü göstereyim size.
Aracın yandan görüntüsü böyle arkadaşlar. Yani siz bu araca doksan üç bin T L verir misiniz? Vermez misiniz? Bu konu hakkında fikirlerinizi yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Yani elimizden geldiğince sizin için video çekmeye çalışıyoruz. Ya şu an mesela Dacia bayisine geldik. R S olsun, yeni araçlar olsun, hepsini çektik arkadaşlar. Biraz sonra da devam edeceğiz çekmeye. Yani şu an bayilerde de yoğunluk var. Yoğunlukla devam ediyor. Biz de hani aradan çıkarmaya çalışıyoruz. Araçları elimizden geldiğince çekip yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olup arkadaşlar bize destek vermeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.